Bu ödülün sahibi ve benden daha etkili bir konuşma yapacağına inandığım, sizi gerçekten coşkuya boğacak, var olduğu her yerde çalışkanlığıyla, beyefendiliğiyle, mesleğindeki başarısıyla gerçekten bizi çok heyecanlandıran gerçek bir ikon kardeşimi sahneye davet ediyorum. Çağlar Çor... <laughs> Ulan iki tane mi? Uraz Kaygılaroğlu.
Ben de seni manifest etmiştim yıllar evvel. Bütün kolyesiz, biletli izlemiştim.
Kolye var mıydı?
Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli bir ödül benim için. Zor birkaç gün geçirdik ailece. Hepimiz için zor oldu. Yani o kadar korktum, o kadar üzüldüğüm bir dönem oldu ki günlük hayatımda birçok üzüldüğüm, takıldığım, canımı sıkan, korktuğum şeyler çok anlamsızlaştı. Sonra dün gece sabah ciddi bir şey anlatıyorum. Ciddi bir şey anlatıyorum. Evet, tamam, lütfen. Sonra dün sabah 4'e kadar uyumadım. Burada birlikte yola çıktığım arkadaşlarım var. Böyle 20 yaşındayken bu adamın hayranı olarak bir evde, annemin evinin bir odasında oturuyorduk. Ben 140 kiloydum. Bugün bu ödülü alıyorum. O yüzden hiç pes etmemek, devam etmek, inandığınız şey uğruna mücadele etmek ve canınızı sıkacak, üzecek şeyleri gerçekten seçtiğiniz bir ömür diliyorum hepinize. Çok teşekkür ediyorum tüm GQ ailesine. Sağ olun.